Canlar sanırım nazara geldik. Göster bakalım parmağını. Yüksel dışarıya <laughs> gönderdim. Bir geldi, elim kanıyor anne, koş anne diyor panikle. Nereye taktırdın Yüksel elini?
Doğru.
Duvara. Olabilir annem.
Duvarda çok keskinmiş. Elim kesti.
İnsanoğlunun başına her şey gelebilir. Evet güzel izleyicilerim. Şimdi biz şöyle e, çıktık yola. Nereye gidiyor? Bacıma gidiyorum arkadaşlar.
Ömer bak.
Aksaray'a doğru Hasangil.
Top.
E, akşam mezat mı öyle bir şey varmış.
Ömer.
Kuşlar için gidiyorlardı.
Ömer.
Ben dedim ben de bacıma bırak. İyi o zaman dediler.
Top.
Saat beşe geliyor. dördü de geçiyor hatta şu an dört buçuğa geliyor. E, evden kuşları aldı Hasangil.
Çıkartayım mı?
Bak burada da Kemal Daygil'in buraya geldik. Burada da bir şeyler yapıyorlar. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra
Çıktı top. Ona top değil mi la?
bacımın orada inşallah bugün güzel bir akşam geçireceğiz. Bugün annem de gitmek istiyordu aslında. E, bana mesaj yazmışmış Cansu beni de götür diye. Geride annemin evine misafir geldi. Fatoş'a geçmiş olsun'a geliyorlar biliyorsunuz. E, Fatoş annemin orada. Annem bakıyor hem çocuğa hem de işte Fatoş'un ihtiyacı olduğunda annem gideriyor ihtiyaçlarını.
Anne. Abi.
E, çok şükür öyle ihtiyacı da olmuyor.
Du.
Kendi başına hani işlerini halledebilir.
Anne. Anne.
O kadar ağır değil.
Du. Du. Du.
Öyle. Biri yemeği yaparsa biri bulaşığını yıkıyor. Aynı şekilde devam ediyorlar.
Du. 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 Du.
Ee, ama annemin orada, o yüzden anneme geçmiş olsun diye geliyor yani canlar.
Du. Sa.
Anneme doğru gidiyorlar.
I. C. Om. Om.
Şuradan bakınca Aselgil'in evi de görünüyor Yüksel.
Kırmızı.
<laughs> Şaka yaptım, değilmiş.
Ya. Anne, anne oyuncak da yok.
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, Kemal dayının buradayız. Orada Hasangil e, kuşa bakıyorlar.
Öyle mi?
Herhalde dayı da götürecekmiş. Kemal dayım da götürecekmiş kuş.
Kamera, kamera babada var.
Öyle yani canlar. Hı hı.
Anne yerde şey.
Evet canlar şöyle.
Yeri mi başlatayım?
Ne?
Yo, evde başlattım.
Selamun aleyküm. Bacımın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz elhamdülillah. Yemeğimizi çaplı çuplu yaptık gidiyoruz.
Canım bacıma kavuştum arkadaşlar.
Bugün beraberik.
Evet.
Şöyle mis gibi havada dışarı çıktık, yürüyoruz. Çocuklarla beraber. Zeynep sen de benimle
A yüz bire doğru gidiyor arkadaşlar.
markete doğru gidiyoruz.
Evet.
Yemeğimizi yedik. Şöyle eve gidip çay koyacağız. Kız kıza takılacağız.
Çok keyifli vakit geçiyor. Şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar, geldiğim alanda. Buluyorum böyle. Kendime göre bir şeyler.
Nasıl bir
Şu leğenleri çok sevdim.
Hı?
Vallahi nasıl bakarsan bacım hiç fark etmez.
Anne, anne koydun mu?
Annem.
Anne koydun mu? Bunlar mı?
Gördüm annem.
Bir de, bir de bakayım koydun mu?
Bakalım.
Ana abi.
Duyuyor musun?
Ne diyor?
Çıkart.
Çıkıyor mu diyor?
Çikolata. Bak bak.
Nasıl güzelmiş ya şu.
Bakayım. Ha, güzelmiş o ne?
Dur vereyim Zeynep dur.
Ah suluğmuş.
Dur. Ben atmaca gibi Zeynep vallahi atmaca gibi.
Anne bunlar mı?
Bak.
Anne, anne bunlar mı?
Arkadaşlar bacım şuna bakacağım derken Zeynep buradan tabaklar hep çekiyor.
O on sekiz liraymış, çok iyi bak. Aslında Zeynep'e göre bir şey
Anne
Neyi de bacı?
olmaz.
Al Zeynep'e.
bunlar mı? Anne bunlar mı?
Durmaz işte, atar kırar. Plastik olsaydı iyiymiş de plastik değil.
Ha.
Anne bunlar mı?
Alalım anne.
Biz de onu alan mı diyor. <laughs> Ömer.
Boyna. Bunu alan mı diyor boyna, alalım oğlum.
Koy, koy, koy.
<laughs> Çikolata, çikolata.
Tıkı tıkı diyor o da boyna. Arkadaşlar buradaki aktüel ürünler
Gidelim. Büyük işte.
<laughs> aktüel ürünler böyle bitmiyormuş burada.
Timini, timini.
Bizim oralarda hemen bitiyor. Bacı o zaman böyle mesela kafama göre bir şey olduğunda ben sana diyeyim, sen alın buradan.
Alırım. Burada her şey durup bitmez ki.
Amanı.
Satılır.
Adamla, adamla, adamla.
Yapma Ömer öyle.
Koy, koy, koy.
Al bacım bir tık al kız.
Ha, bugün yedik.
Koy, koy. Koy, koy, koy. Ben de istiyorum ya, ben de istiyorum. Abi ben.
Kot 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 dur.
Emo kahve alalım mı?
Sen
Soğuk kahve yapalım.
hangi kahveden alacağız?
Ya.
Ne alalım?
Ya.
Hadi.
Nasıl göründüğüne bir bakmak istiyorum arkadaşlar şöyle.
Flaş gözüm biraz alıyor.
Öyle mi?
Ee, sen buna baharatını at. Ana, isot ıslatacağız. Islatmadık. Direkt at.
Islatalım bacım.
At direkt getir.
Isotumuz nerede?
Isot şu ikinci çekmecede. İkinci aç.
Arkadaşlar ananas olmuş bunlar Emo.
He, ben de nasıl seviyorum.
Şu.
Isot kara olacak. Çok. O çörek otu. Şu oradaki ne?
Şu isot.
Isota benziyor. At onu.
Bacım şöyle saklama kutularına koymuş arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Bunlar iyi oluyor saklama kapları.
Oh nasıl iyi kokuyor.
Isot ne?
Ne kadar atın bacım?
At. Bakayım at bakayım bir. Biraz daha at.
İyi mi?
Isotumuz acı değil.
Acı mı bu?
Biraz daha at.
Ha o zaman azaltırım.
Tamam. Şimdi diğer malzemeleri.
Ne yapıyor bacım? Hadi bir açıkla.
Şimdi çiğ köfte yapıyoruz arkadaşlar. Yumurtalı çiğ köfte yapacağız.
Hey, yumurtası hani ya?
İstersen yumurta pişireceğiz daha.
Nasıl ben sevmezsem bacım. <laughs>
İşte damak zevkine biraz yağlı yumurta tadı geliyor yerken. Sever misin sen yumurtayı?
Severim.
Yapalım işte.
Yapalım arkadaşlar. Geçenlerde biri de böyle paylaşmış. Bir hoşuma gitti.
Yumurtasını az kıralım o zaman. Çok yumurta yapmayalım kokar diyorsan.
Nasıl dersin? Emoşuma dedim arkadaşlar bacı böyle böyle nasıl yaptılar diye.
Beraber yapalım diye.
Hemen yaparım bacım senin geldiğinde dedi. Ciğerim bacım.
Biz hemen geçtik başına.
Hemen işe koyuldu. Canlı yediğim bacım. Çayımız da hazır bu arada görüyorsunuz.
Çayımız kaynadı. Tatlımız hazır.
Ben katacağım kolamı.
Kat işte, kat da iç aşkım. Konuşamıyorum da vallahi.
Ben kattım.
Kat aşkım. At bacım buna bir şeylerini.
Anne onu bir açayım.
Dur bacım bir dakika.
Baharatlarını.
Yüksel böyle çalkalarsan dökülür.
O hemen oldu bile. Çiğ köfteyi ben uzun bir yoğuramıyorum arkadaşlar. Çünkü neydir? Vallahi konuşamıyorum da çünkü alerji ilacı işte. Biraz şey.
Ben yapayım mı bacım?
Yok şey diyorum, yapıyorum yapıyorum.
Başka ne dökülecek ona?
Baharatlar atılacak.
Hangi baharat?
Konuşurken şey yapıyorum. Şurada baharatlar.
Anne şey bardak versene.
Ana şunun telefonun arkasında değilim varım birisi de.
Ne yazıyor? Karabiber.
Karabiber, kekik, ne o? Nane.
Kahve yazan da şeyde.
Ne yazan var?
Na, karabiber getir oradan bana.
Dur bacım. Yusuf hadi teyzem evimize oturun.
Anne bardak versene, ben de kolay.
Vereyim aşkım.
Sen tamam deme. Aman kız bunlar. Aman senin kızın benim oğlumu dövüyor yine.
Zeynep.
Aman Zeynep salçaya basıyorsunuz.
Zeynep bir sarıl hadi abiye bir sarıl, bir cicik yap cicik.
Hayır, birbirinize zarar verirsiniz öyle.
Cicik.
Ama şunlar domates mi ki bacı?
Bilmiyorum ki bacım. Bir şey olmaz, kirli zaten.
Domates.
Bu halı makineye giriyor, atarım yıkanır.
İyi o zaman.
Bundan bir şey olmaz, gel. Beş dakikalık iş ondan diyeyim. Sen oralara takılma. Çocuklar rahatça oynasınlar, gel. Sen elle şunu.
Karabiber nerede dökmeyiz?
Karabiber nereden attın?
Hiç atmadım.
Gözüm şuraya alıyor, yavaş bakamıyorum.
Anne de
Aldım o zaman. Normalde üç dört tane falan kırım ama bunun içi de az da. Böyle biraz daha çoğal, dört tane beş tane falan kırıyorlar. Biz de iki tane kırıp dökelim.
Şimdi ne yapın bacım?
Şimdi ne yapacağız? Çaydan yazandan toz biber at.
Şöyle.
Biraz daha serpme de.
Ne atacağız?
Çay yazıyor ya orada, oradan da.
Alttaki.
Ha.
Arkadaşlar hemen kameranın arkada baharatlık var. O yüzden öyle uzun uzun baktım sizlere.
Evet.
Aman.
Bir de yağımız da şurada. Öteki yağım bitti.
Aman bismillah. Her yeri döndürdüm.
Aman pek iyi örtü değil olsun.
Telefonumuzu şöyle alalım. Şu kaşığımız baharat kaşığımız. Ne kadar atmalıyım hemen?
Bir at onu. Bir daha at. Bir daha at. Bir daha at. Tamam yeter.
Hı.
Bir de yağımızı döksen bitti bu iş.
Sıvı yağımız tamam bacım.
Başka ne koyuluyordu bunun içine? Limon.
Tamam hemen getireyim.
En şeyler şeyleri unuttuk.
Dolabımızdan.
Dipte dipte limonlarımız ha.
Biliyorsun değil mi?
Limonlar dipte. Hadi aşkım.
Bir tane yeter mi bacım?
Yeter. Üstüne de sıkabiliriz.
Ben koyacağım. Anne ben koyacağım.
Aşkım benim, iç iç. Hadi iç aşkım.
Aa o yenmez.
Doldurdular mı sana?
Ben de
Hayır bebeğim, o salatalık değil anneciğim.
O kabak Zeynep.
Su o da yenmez aşkım.
Vallahi arkadaşlar alerjim var şu günlerde, bayağı kötüyüm.
Ömer'in orada hiçbir şey yok.
Gözlerim yem ondan biraz şiş. Sabah kalkmış gözüm şişmiş.
Ana.
Kocaman.
Dur. Dur teyzem. Sıkacağız bunu.
He, getir.
Sıkacağımıza gerek yok değil mi?
Elimle sıkarım ben. Sıkacağı hiç batırmam. Sıkacağı yıkaması pek zoruma gider.
Şöyle dur teyzem. Dur balım. Teyzem.
Pelte, pelte.
Teyzem.
Peltek olacak herhalde.
<laughs> Teyzen yesin senin canını.
Tamam.
Arkadaşlar gıcıcık fındık gibi dolaşıp duruyor.
He. Küçük.
<clears throat> Yine yorumlarda belki belirteceksiniz arkadaşlar. Siz söylemeden ben söyleyeyim. Elbisem X large beden arkadaşlar. Tekrar tekrar sizlere.
Ona mı takılıyorlar?
He baksana burada çok yani böyle kilolu gibi gözüküyor olabilirim. Kilo aldım mı tabii ki de.
Ben daha hani zayıflamış kurumuş gibi elimden yüzümden bak hele.
Senin suratın zaten kibar bacım.
Ben her zamanki halimdeyim. Hiç değişmedim. Her zamanki aynı kilomdayım. Hasta da değilim çok şükür.
Ben de dediğim gibi elbisem bak, kollarına bakın. Bedenine bakın.
Yani.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Bol giydiğin için kilolu göründü.
İşte arkadaşlar dar giyinmekten hoşlanmıyorum. Bol giyince, giyince de hep bana e, kilo almışsın, artık durmalısın, yeter, ama kilo aldım. Tabii ki de orada hakkınız var. E, öyle bir şey diyemem ama o kadar değilim yani. Böyle göründüğü gibi değilim.
Yeter. Yeter aşkım.
Attın mı bacım bunları? Daha sıkmayız.
Tamam. At. Şimdi bunu yoğurma işi az kaldı. Buna şimdi yağımızı dök, bunu sonlandıralım.
Yağı şey dökün mü bacım? Çok mu dök?
Aa, yağ yumurtayla mı dökeceğiz ama?
Aynen.
Eyvah.
Gerek yok bence de hiçbir şey olmasın.
Yağ yumurtayla pişirip dökeceğiz.
Ne yapalım?
Bilmem. Yumurtasını pişirip dökelim.
Sen ne dersin vallahi bacım? Ben pişireyim mi?
Gel bir. He.
Tavamız nerede? Hangi tavamız?
Tamam şöyle tadına bak şimdi ne eksik. Hemen oldu.
Tuz attık bacı.
Tuzu, salçanın tuzu var.
Hmm. Adanalı mısın ya?
Acı mı olmuş?
Yo, normal. Buradan Mavi ablama selam olsun. Adanalılar gibi acılı acılı.
Acı olmuş.
Acı.
<laughs>
<laughs>
Çiğ köfte gibi olmamış. Uzun yoğrulmadığı için. Bulgur köftesi gibi olsun. Ama öyle uzuna kolum dayanmıyor.
Ben yapın bacım.
Yok canım, nasıl dayanacağım?
Hmm. Allah'ını seversen bir de ben yiyorum bacım, dur.
Hadi bakalım gel. Elin yanmasın ama acı biber yakıyor bak.
Yanmaz. Benim bu ellerim neler gördü bacı. Bu yakar mı?
Ee, ne işler bu, ne işler. Aslında var ya, sen hamur makinesi alsan şef, küçük mutfak şefi.
He, ne dedim?
Hamur bu nasıl çiğ köfte yapıyormuş bu.
Kız.
Vallahi zaten çok sırf bu şey için alıyor, çiğ köfte için.
<laughs> Lambayı yak annem ha?
Biraz pahalı bir şey de. Ama çok gerekli bir şey biliyor musun?
Arkadaşlar kolum değmesin diye şöyle yüksekte duruyorum. Normalde şöyle de daha iyi olur ama.
Ya hayır teyze. Geç teyze. Kapısını kapatayım mı Zeynep arkana girmesin. Yapabilir mi? Yardım edeyim mi?
Yo yo yapar bacım. Hı.
Kapıyı kapatınca korkar mı?
Korkar. Yanında duruver istersen bir dakika.
Evet.
Hı.
Ne yapıyor?
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Elimin şu bölümüyle bir güzel yoğuruyor.
Bak iyi bak. Bastır içine. Ha?
Ama sen yandan gidince gayet normal göründün bacım. Sen yanında çok şey oluyor. <laughs>
Hep zayıf göründü.
Sen zayıf görünüyorsun, ben de çok kilolu gibi duruyorum.
Benim.
Yaptı annesi. Hamur işini yaptı.
Aferin annem sana.
Basabildi annesi.
Temizledin mi lavabonu?
Temizledi. Bastı sifonu.
Klozetin.
Ne koyacaktım?
Aferin annem.
Yumurta. Bir tane yapayım o zaman yumurta.
He bacım. Nasıl olursa ben anlamam.
Normalde çok kırıyorlar da. Ama bunu alıp atacaktım biliyor musun? <laughs> Unutmuşsun ipidir. Video çekimde.
Ya.
Ya, ya yaşlandık.
Yaşlandın ya.
Ee,
Daha kaç yaşındasın bacım?
kaç yaşında mıyım? Buralarda kir gibi görünüyor da yakın kamerada.
Ee, ev hali bacım olabilir.
Ev hali, ev kıyafetlerimiz.
Oluyor Memoş, bak hele nasıl tutuyor elimi.
He, gayet iyi oluyor. Ezdirelim de. Azıcık daha su eklemek istersen ekleyebilirim. Yumurtanın yağısı girecek diye ben eklemedim.
Aynen.
Su eklemiyorum yani. Yumurtanın yağısını girelim. Dur bakalım.
Hı.
Şunu alayım şu kameranın önünde. Şöyle de pastamızı göstereyim.
Aa, onu niye göstermedik?
Kedi dili pasta yaptık.
Evet.
Altına bu biraz uydurmasyon oldu. Dibine kedi dıllar, dıllar girsin. <laughs> Allah. <laughs>
Nasıl gülüyor ya? Bacım ona kadar yağa kurban oldum.
Yumurta girecek.
Aman kız.
Zeynep çekiştirme aşkım. Ömüş seninle oyun oynamak istiyor. Hadi Ömüş'e bir sarıl annem.
Bakamıyorum.
Hadi bir sarıl cicik yap.
Arkadaşlar normalde bacım kim gelirse gelsin ister.
Ay.
Ne oldu teyze? Kız bunu da verir mi?
Tadına bakacağım.
Dur bacım. Biri gelsin ya da gelmesin illa evde şu fırınında bir şeylerle uğraşır. Poğaçası, pastası, böreği.
Uzun zamandır uğraşamıyorum.
Al teyzem. O da fırını bozuk olduğu için.
Önce diyecekler ki her gittiğinde fırını bozuk. <laughs>
Ama anca bacım. Boş değilsiniz ki varıp da mesela fırından uğraşsanız baksanız.
Dört ay falan oldu herhalde bizim fırın bozulalı. Daha oldu tabii.
Yok o kadar oldu mu?
Vallahi yok dört ay.
Olabilir bacım.
Dört ay olmuştur yani.
O yüzden fırında bir şey yapamıyorum diye bugün kendini utandığından böyle kedi dili pastasını duramam bacım.
Misafirim geldi bir şeyler yapıyorum böyle pratik. Yani şey, çay saati gibi yapıyorum.
Dede! Anne
Aman yükselin, aman bacım bir tut. Birbirlerine bitiyorlar merdivende.
Al al al, al, su, al al al. Al abi al al.
Arkadaşlar Zeynep Ömer'le oynamaya çalışıyor. Küçük olduğu için oyunu da bilmiyor. Ne yapacağını da bilemiyor.
Ömür sen de çık abi sen. Ömür sen de çık.
Dolandırıyor onu.
Ben aşağı
Aşağı mı ineceksin? İn de hadi oyna o zaman sen de.
Çık Zeynep. Çık dışarıya.
O elinden bırakır mısın Yükselciğim?
Çık lan.
Bak biraz önce de yaptığınız yüzünüze değdi. Hadi akıllı olun. Yusuf al teyzem onu.
Doladım.
Sen üstünde Yusuf. Yusuf evde bile bu kadar mı kirli olur? Siyah da nasıl yakışıyor bunlara lan?
Ah.
Siyahçılar. Zeynep de bugün siyah kız.
Tabii.
Teyze.
Güzel adama ne yakışmaz bacım?
Bak hele içine.
Teyze.
Aman bacım birbirlerini onlar kakarlar.
Sen de siyahsın bugün.
Ömer'i kakarlar.
Zeynep sen de siyahsın. Resim çekelim hadi.
Çocuklarımla şey oldum.
Ee, kombin yapmış.
Anne, anne sen de siyah bir tane don giy.
Kombin.
Don mu?
Hı?
Don mu işte?
Böyle bir postari. Bu ne kız?
Bıçak.
Çok eğmiş. Eğmişsiniz. Ben yapayım mı?
Teyzem eğmiyor bıçaklarını. Yok aşkım oldu yumurtamız. Bence oldu o.
Ne?
Yusuf çorba yaptım sana.
Çiğ köfte mi? Bence de oldu.
<laughs> Bırak lan bırak lan.
Olmadı dersen bırakıp gideceğim.
<laughs> Aynı şey gibi olmuşlar.
Yusuf yumurtayı dökersin, yumurta pek pis kokar dökülünce.
Aç yavrum. Aç ya.
Neyse.
Aç yavrum. Anne istemem.
Hadi yani dökünce iğrenç kokar.
Anne, ölüm istemem.
Yüksel.
Çorba da istemem.
Yusuf.
Hadi eve geçin Yusuf, Yüksel hadi. Ömer onu çıkartma annem.
Yavrum.
Her çocuk.
Yemelisin onu, yemelisin yavrum.
Kreş gibi her köşeden bir çocuk.
Hadi aşağı.
Daha ısınmadı herhalde bacım.
Hadi ben nasılım bye bye. İndim aşağı.
Hadi bakalım. Yüksel kardeşine de bekle bakalım.
Bay bay. Teyze, az sonra şey ikimizi ikimizi fotoğraf çeksene.
Teyzem. Tamam teyze.
Hepimizin
Çekim.
Cansu can yumurta çiğ köfte ilk defa
Sucuklu.
Yumurta
yiyecek.
Ama
İlk defa mı yiyeceğim?
he.
Cansu yiyecek, ben değil.
Ben böyle kime dedim daha önce işte de.
Allah Allah.
Duymuyorsunuz beni ama sucuklu çiğ köfte diyor.
Ne kadar cahil kalmışsın.
<laughs> Biraz hadi yeter geç oldum diye.
Demeyin işte zoruma gider. <laughs> Arkadaşlar yumurtayı böyle bol yağın içine döktük bir güzel pişti.
Pişirdik. Şimdi bunu onun içine döküp yoğuracağız. Kimi yoğurmadan üstüne koyuyor.
Üstüne yoğurmadan üstüne koyuyor.
Ana vış vış.
Öyle mi yapalım?
Ben de oğlum benim için zaten.
Kokmaz mı?
Ama sen ne yapınca içine katıp yoğuruyordun.
Ama önce çiğ köfteyi yoğuracak iyi tamam.
Tam yumurta içine mi karıştırıp yoğuracağız?
Tamam. Yumurtalı çiğ köftemiz oldu estağfurullah.
<laughs>
Şu an içime bir şey çöktü şöyle. Telaşı.
Al bir ye.
Yaptırmasam. Allah'ım. Tüh.
Öyle yenir.
Bacı. Aman kız. Olmamış.
<laughs>
Yani dökülüyor o yüzden dedim vallahi.
Tatına bak bana olmamış. Hani yapam gibi. Yapam öyle bir diye hatırlandım. Nasıl? <laughs> Yumurtalı bulgur pilavı gibi değil mi? <laughs>
Olmasa da olurmuş. <laughs> Tüh bacı.
Pek mi kötü oldu?
Arkadaşlar ben bacımın yanına geldim. Vallahi de billahi de güleceğim diye öyle şey gibi oluyorum. Löş gibi diller ya. Öyle bayılacak gibi.
Tamam oldu galiba, sıkılacak.
<clears throat> Çek de ben sıkıveririm.
Ben de marulunu yıkarım.
Aman kız. Bacı üstüne çıkacak.
Üstüne çıkar. Dur dur.
Aman aşağı ne düşer.
Pardon sakin.
Niye öyle bir daha yoğurma orta bacı?
Ne yoğurmuyor?
Yumurtalar ezilmesin diye mi?
Ezilir, içine de ezersen daha iyi olur, görünmez.
Ezil mi? Ha ben de ezilir ezme diyeceğim sandım. Ha diyordum.
Ezilir ezilir. Hayır Zeynep, şimdi çay doldurup çay içeceğiz burada.
Aşi aşi diyor aşağı.
Açı açı açı. Açı diyor, aç diyor.
Anam kurban olsun. Bari şeyce şeyce. Artık Zeynep konuşma yavaş yavaş şey çözüyor arkadaşlar.
Açılmaz. Ay kapanmış tüh.
Emoş bu yağ olmadığı için iyi öyle olmamış. Bak hele bacı nasıl iyi oldu.
He yağ girdi gayrı. İçine karıştırırsan görünmez bile.
Gördün mü? İşte karıştırıyorum bak.
Tamam. Ha oldu. Öyle de karıştırabilir de. Urfalıların yap görünsün diye ya, katmıyorlar ya içine. Ya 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 demiştim.
He, şeyde yapıldı biliyor musun? Televizyon programındaydık ya.
He yaptınız mı orada?
Yapıldıydı. Bir tane şey yaptıydım. Oraya gelen usta. Ama bacı düşer.
Nasıl oldu canım?
Neydi arkadaşlar, hem müzisyen de hem de çiğ köfte. Neydi ya? Ben nasıl unuturum ben. O yaptı. O kadar güzel olmuş ki ama e, ekip arkadaşlarımızdan dolayı herkese birer ya da ikişer düşmüştü adam başına. O da insanın e, tadı damağında kalıyor dediler ya, öyle olduydu. Lezzeti. Hah. Emoş hangi tabağa sıkalım bacım bunu? Şuradan şöyle bir şey alalım. Aba. Nasıl sizce? Şunu da şöyle iteleyeceğim. Elimi dokundurmadan. Heh. Tamamdır. Bu da bütün durmuyor işte. Niye? Bilmiyorum. Ah, ah. Ben severim şöyle çiğ köfteyi. Heh. Sıkarız ya arkadaşlar. Böyle satın almalarla aynı şekilde yaparım ben. Şöyle elimin izini çıkartmayı çok severim.
Ay ya bebek gibi iyi ya.
Elimin turunculuğundan dolayı size net görünmüyor bu arada.
Olur mu tabak?
Şunu çıkarttım bacım. Geniş kağıdı. Emo sen elini sokma bacım da bu parçalanıyor ama.
Öyle olur, yumurtalı ya.
Ana.
Evet.
Tüh. Bak hele.
Geliyorum yine açıcı.
Açı açı diyor ya.
Allah'ım yarabbim.
Bu elimi de şöyle bir sudan geçirin bacım. Ana ne gittin?
Bir şey etmedim.
Çok var.
Şuradan da havluma kurulayım.
Anne kapıyı aç.
Açamam ki annem, ellerim benim iyi değil şu an.
Dur aşkım geliyorum şimdi.
Teyze kapıyı açamıyor.
Dur. Zeynep'ler mi oynayacak? Gel. Gel teyze.
Evet. Telefonun sesini yaptım.
Gel de yap teyze gel. Gel aşkım geç geç geç.
Kapıyı örtme.
Gel giderken açarım.
Kapıyı da örtmedi. Açamıyor ya geri.
Açarım aşkım ben, sen merak etme, ben açarım. Marulumu da yıkadım.
Bunun etrafına mı koyardık ki?
Neyi?
Ama sulandırır bir de yaş ya he.
Yo dibine koyarız ya. Diplerine koyarız herkesin tabağına. Ayrı ayrı mı yapalım, şura mı serelim?
Yo böyle sufra serelim bacım.
Ne mi?
Yabancım var sanki kendimiz.
He kendimiz.
Hı. İki bacı mutfakta neler neler.
Evet. Bacının biri uykulu, biri uykusuz.
Ben de arkadaşlar çocuklarla akşamda ta dokuzda uyuyorum. Ya da onda.
Nasıl ediyorsun sabaha dokuzda yatınca?
Nasıl nasıl? Hmm. Ömer diyor ya.
dokuzda hiç yatamam.
Yası da yası diye bir iyi oluyor.
Bak bu, bu halde uykuluyum ya mesela. Şu halde bile olsa bire kadar direnirim. Uyumam gitti, yatağıma yatmam yani.
Bacım oldum olası böyle. Hiç uykuyla ara, arası yoktu yani.
Yatmam, sevmem ama bak görüyorsun akşama kadar perişan oluyorum. Aşırı geliyor uykum.
Uyu bacım, ıcık gözünü dinlendirsen sana bir fayda.
Ama uyusam da yine aynı bu şekildeyim. Alerji yapınca böyle.
Sen ama ilaçtan işte bacım.
O zaman abi gidersin o sandım vallahi ilaçlarını.
Arkadaşlar insanın bir kız kardeşinin olması veli nimet.
Evet.
Vallahi.
Vallahi çok iyi bir şey.
Benim anne yarım.
Bizim sırdaşlık, dostluk her şeyi birler nasıl olmaz?
Vallahi. Canım bacım. Hem arkadaş, hem sırdaş, hem yoldaş, hem dost, hem ana, hem baba.
Vallahi.
Vallahi.
Kız kardeşler en iyi bir şeymiş.
Canım bacım.
Teyzem, dur teyzem gel.
Biz bunlar bu şeyi küçükken bilemedik arkadaşlar, cahilliğimize, çocukluğumuza da.
Ah dövüşürdük.
Birbirimize çok dövüşürdük ama her ailede öyle bacım. Tek bize özel değil o.
Geç aşkım, geç, geç teyzem.
Her ailede bu sohbeti ben duyabiliyorum yani.
Teyzem geç, geç, geç.
Şöyle şöyle tartışırdık da sonra nasıl birbirimizin kıymetini bildik diye öyle olduk vallahi.
Annem hep öyle dedi ya, yarın evin kapısına gittiniz mi bilirsiniz.
Estağfurullah. Ne diyor ki annem derdik. Ama anneanne dedikler. Yani el kapısına gittiniz mi görürsünüz derdi.
Evin kapısına gittiniz birbirinizin nasıl kıymetini bilirsiniz diye. Şu kaynadı mı?
Hey bacım.
Şundan koyalım aşkım.
Bacı bir sürü bir şey var, zahmet etme ya.
Kakao, şey. Olsun bu ne zahmet ya. Ömür, gel Ömür gel.
Ömü, Ömü sen de gel Ömü.
Gel Ömür, ikimiz oynayalım diyor sana.
Aşağıda durur bu da.
Ömü yıldırdı.
O duramazsın abisi, o şey yapar. Orada oyuncakların ağzını alabilir biraz. Değil mi?
Açı annesi açı.
Ömür açamıyormuş, bak kapanmış. Ay, Yusuf kırmış kapıyı. Tüh. Tüh.
He ben kızım.
Ömür de kırmış.
He.
Ben de bardaklarımızı hazırlayayım aşkım.
Ben
Şu bardakları kullanıyor mu?
Hasan da kuş pazarında arkadaşlar bu arada. Zaten gündüz de söylemiştim.
Fincanlarını kullanıyor mu?
Hey bacı da çay pek soğutuyor bu.
Ne mi kız?
Küçükten kon he. Böyle misafire dedim iyi oluyor da çay çabuk soğutuyor.
Biz kullanıyor vallahi. Fuli'nin yanına mı gideceksin? Fuli diye.
Fuli kimin Yusuf?
Yusuf. Fu, Fuli, Fulla.
Vay Yusuf'um kaç tane ismin var?
Fuli bıktırır camdan aşağı bağır. Fuli, Fulla.
Fuli de yılmış.
Fuli ondan yeniyor kız. Bıktırıyor onu. Açıla işte açıla.
Ah.
Babana da baban açsın. Baban içeride, babana söyle.
Hadi git babanla hasret gider hadi. Baba hadi nasıl yangını diyor ya.
Özlemedin mi babanı? Ahçıydi.
Baba buyur.
<laughs> Ahçıydi.
Baba baba baba.
Hoşuma gidiyor bunun konuşması.
Hey kız.
Yardım edeyim mi ben?
Yok bacım kalmadı zaten. Köşede kaldı.
Tatlılarımızı bölüyor.
O zaman canlar bunlar benim güzel sıkayım. Zaten çok az bir şey kaldı. Görüyorsunuz etrafını dolandırıyorum tepsinin. Bacım videomuzu durdursun gayrı da. Hadi bacı güzel.
Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz çiğ köftemizin son hali. Cansu bunları sıktı, hazırladı. Şöyle biraz burada dağınık da olsun.
Seni de yoğurması.
Sen de yoğurdun ya. Şöyle tatlılarımızı da tabağımıza koyduk. Bir de marul yıkadık. <laughs> Nasıl sakince anlatıyor.
Şöyle çiğ köftemizi ışığa karşı bir gösterelim.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ekran görüntüsü nasıl alınır ki, şöyle alaydım. Yuvarlaktan mı?
Bilmiyorum, bunu da yok herhalde. Aldın mı?
Bilmem. Basıyorum bir yerlere.
Görüyorsunuz arkadaşlar, içindeki yumurtaları da tamamen yok etmiş durumdayız.
He, yumurtayken.
Zevk meselesi. Kimisi üstüne koyup da öyle yermiş, kimisi öyle.
Ama ben normal çiğ köfteyi tercih ederim yani yumurtalı dışında. Güzel oldu. Eline koluna sağlık aşkım.
Hmm, nasıl güzel.
Harika.
Senin ellerine sağlık bacım.
Afiyet olsun. Çayımızı da demledik. Oturacağız. Bir güzel yiyeceğiz.
Hadi bakalım artık bize keyif zamanı diyelim o zaman.
Evet, keyfimizi yavaş yavaş yapalım. Çekirdek de koyalım şuradan. Sofraya çekirdek çitleriz.
Çatlayacağız bacı.
Olsun, neye gitti çatlayacağız.
Şuralarımızı toplayalım ama böyle oturalım rahat rahat.
Ne mi?
He.
Çay oldu ama.
Olsun.
Hı? Kapatayım mı diyor?